Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün duvarı yık parkurundayız. Sevilen serilerimizden biliyorsunuz duvarı yık parkuru ve bugün ise süper tırlarla karşınızdayım. Tırları çok sevdiniz. Ve dedim bugün de gelsin madem öyle ve bugün duvarı yık parkuruna geldiler. Çok güzel tırlar var, öncelikle onu söyleyeyim. Gerçekten çok güzeller. Tesla Semi'yi görüyorsunuz burada. Hemen burada Volvo'nun muhteşem bir tırı var. Hemen şöyle Scania'yı gördünüz. Actros var. DAF burada ve Renault Premium karşınızda. Çok güzel süper tırlarımızda bugün duvarı yık parkurundayız. Bakalım en sağlam hangisi olacak? Bayağı merak ediyorum açıkçası. Siz de favori tırınızı yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Şimdi ilk kimle başlasak? Demir Adam var, Recep abi var. Demir Adam mı Recep abi mi? Bence Demir Adam'dan başlayalım. Demir Adam'la bence başlayalım. Demir Adam bugün Volvo'yu kullanacak. Duvarı yık parkurunda bakalım neler yapacak. Çok merak ediyorum açıkçası. Bu aracın duvarı yık parkurundaki performansını bayağı bir merak ediyorum. Tırımızı görüyorsunuz. Yine arka tarafında biliyorsunuz büyük bir bölgesi vardı Volvo'nun. Muhteşem bir tır gerçekten. Bakalım bugün neler yapacak. Demir Adam izliyoruz. Örümcek abi ya bu parkurda bu tırlar iş yapamaz bence, ben sana söyleyeyim. Vallahi bence yapar yani, niye yapamasın ki değil mi arkadaşlar? Yani yapamayacak bir şey yok. Bence performans iyi olabilir ama yalnız buraları nasıl geçecek? Oo, fena gözüküyor. Oy, nasıl çıktı buradan böyle? Şuna bakın siz. Bunları biliyorsunuz arkadaşlar, bazen değil hatta çoğu zaman niyeyse içinden geçiliyor. Çarpmıyor, anlamadım gitti. Bakalım göreceğiz bugün neler olacak. Amacımız duvarı yık parkurunu doğru bir şekilde tamamlayabilmek. Şu an çok hızlandı. Duvara geliyoruz. Ve ooo, farlar gitti. Abi farlar gitti şu an için görüyorsunuz. Ön farlar gitti. Tampon oynuyor. En sonunda da bakacağız tabi en sağlam hangisi kaldı diye. Bunu çok merak ediyorum. Volvo dön dostum, Demir Adam dur. Sakin. Birazcık tamam dön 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 dön. Güzel sıyırdı ama kurtardı. Gördüğünüz gibi ön tamponumuz oynuyor. Önde büyük bir hasar fazla değil ama var hasar. Farlar kırıldı. Yani aslında hasar bayağı var aslında ya. Şaka gibi ha. Bayağı var hasar. Recep abiye bakacağız şimdi. Tesla Semi'yi kullanacak Recep abi. Biliyorsunuz Recep abi bu işlerin ustası. Bakalım bugünkü performansı nasıl olacak arkadaşlar. Göreceğiz Tesla Semi ile. Recep abi dikkat et. Biliyorsunuz dağdan iniş parkurunun birincisiydi. Tek galip geleniydi Tesla Semi. Bakalım bugün en sağlam olabilecek mi? Recep abi sence olur mu bu araç, bu tır daha doğrusu? Lan vallahi çok güzel tır ha. Gerçekten çok güzel. Tesla Semi'yi çok seviyorum ben. Vallahi bugün birinci alacağım kesin. Ben sana söyleyeyim. Recep abi hadi görelim bakalım. Aman aman abi pervane rüzgar gölü içinden geçiyor.
<laughs> Oyunun hatası gördüğünüz gibi. Devam, sıkıntı yok. Amacımız buralar değil zaten. Esas duvara çarptığımızda, duvarı yık bölgesine geldiğimizde arabanın durumu nasıl kalacak? Tırımız Tesla Semi izliyorsunuz. Şu an için Recep abi gidiyor. Ve bakacağız. O ön tarafın, yani ön taraf şöyle söyleyeyim, kırılan bir parça yok gördüğünüz gibi ama abi ön tarafın hasarını görüyorsunuz. Yani anlatmaya gerek yok sanırım. Ön tarafta ciddi bir zedelenme ve ciddi bozukluk meydana geldi gördüğünüz gibi. Hiçbir şey kırılmadı ama ön taraf bayağı bir bozuldu. Yani ne olduğu belli değil. Yamuk yumuk, ezik büzük oldu. Bayağı bir kötü oldu diyebilirim sizlere. Yani biraz sıkıntılı durum var Tesla Semi için. Tabi henüz belli değil en sağlam. Bakacağız. Daha Baldi izleyeceğiz. Daha sonra DAF var, Renault var, Scania var. Muhteşem tırlarımız var. Daha bakacağız. Daha yolumuz uzun. Bakalım Baldi bugün neler yapacak arkadaşlar. Ya Göbekli Recep ne yaptı söylesene bana. <laughs> Dur bakalım. Neyse. Dur bakalım. Bu tır çok güzel ya. Actros çok seviyorum ben bu tırı. Hadi bakalım Baldi, umarım dediğin gibi olur. Seviyorsun ama acaba bitirebilir mi? Göreceğiz arkadaşlar. Actros'u izliyorsunuz şu an için. Burayı rahat geçti. Şimdi minik bir tırmanma yolumuz. Abi nasıl rahat çıkıyor burayı, gördünüz mü? İnanılmaz rahat çıkıyor. Vallahi helal olsun ha. Cidden helal olsun. Şu an devam ediyor. Burayı da çok rahat geçti. Bakalım devamında neler olacak göreceğiz arkadaşlar. Şu an için Mercedes Actros. Actros sakin hızlandırıcılardan geçti. Çok hızlı gidiyor, çok hızlı gidiyor, çok hızlı gidiyor, çok hızlı gidiyor. Ve oy, fena vurdu. Gerçekten fena vurdu. Yine bakın kırılan hiçbir parça yok ama ön tarafı şöyle baktığınızda yandan bayağı bir ezik büzük gözüküyor. Bayağı bir bozuldu ön tarafı. Tabi daha bitmedi. Daha 3 tane daha tırımız gelecek ve onların durumuna da bakacağız ve siz de iyi belirleyin arkadaşlar favori tırınızı ve bugünün sizce en sağlamı hangisi olacak? Onu da çok iyi belirleyin. Çünkü ben anlamayabilirim. Çünkü çok benzer şu an hasar durumları çok yakın gidiyor. Hangisini seçeceğime karar veremeyeceğim gibi gözüküyor bugün ama şu an için Volvo, Tesla ve Actros, Mercedes Actros bitirdi. Şimdi Scania'yı izleyeceğiz örümcekle. Bakalım Scania en sevilen tırlardan Scania Highline. Çok güzel bir tır. Gerçekten süper bir tırımız. İç tasarımı şöyle bir bakıyorsunuz. Gayet güzel bir yatağımız var. Başlayalım mı? Hadi bakalım. Bakalım duvar yık parkurunda bugün süper tırlarımız neler yapacak merakla bekliyorum. En sağlama bakacağız bugün. Buraları çok rahat geçiyor gördüğünüz gibi. Süpersin, süpersin, süpersin. Hiç sıkıntı yok abi. Hiç sıkıntı yok. Abi çok rahat çıkıyor bu tırlar buraları ya. İnanılmaz güçlü değil mi ama sizce de? Çok rahat geçiyor oraları. Devam. İlk şeyden, rüzgar gülünden geçtik. İkinci rüzgar gülümüze çok rahat geçti. Hiçbir sıkıntı olmadan şimdi hızlandırıcılardan geçeceğiz.
Ardından büyük çarpışma başlayacak. Hızlandırıcılardan geçti. Duvarımız gözüktü. Şimdi oy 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 fena gözüküyor tampon. Abi tampon oynayışa bak abi, nasıl tampon ya? Öyle oynar mı tampon? Felaket derecede hasar aldı tamponumuz diyebilirim. Tabi önde de bir hasar durumu söz konusu. Tabi devamında ne olur? Yani onu bilmiyorum açıkçası. Göreceğiz. Daha iki tane daha tırımız var. Süper tırımız. Ön taraf biraz hasar aldı. Tamponu oynuyor Scania'mızın. Aslında hasar durumu fena değil. Yani farları falan kırılmadı en azından ama tabii ki hasar var. Hasarsız bitiremedi. Şu an için Batman'le Renault Premium karşınızda. Çok güzel bir tırımız, süper bir tırımız. Bakalım bugün neler yapacak arkadaşlar. Merakla bekliyorum. Arabamızın, tırımızın içini görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Tır modları çok kısıtlı arkadaşlar maalesef. Yani başka tır getirir deseniz ya inanın belki bir iki tane daha bulabilirim. Onun dışında maalesef farklı tır modları yok. Yapılmıyor arkadaşlar. Zaten çok da fazla tır yok ki yani. Ne var ki, hep bunlar zaten bilinen tırlar. Çok ekstra tır yok zaten. O yüzden de çok fazla modda yok. Yalnız Renault Premium. Abi dur, ne yapıyorsun? Biraz hızlı gelmen lazım. Böyle yavaş çıkma. Şimdi ve Allah, tamamdır, çıktı. <laughs> Çok fena, gerçekten çok fena. Biraz zorlansa da Renault Premium şu an için geçiyor rüzgar güllerimizden. Buraları geçti. Buraların sıkıntısı yok. En önemli olan biliyorsunuz duvarı yık bölgesi orada. Fena şeyler olacak diyebilirim. Hızlandırıcılardan geçiyor şu an için. Bakacağım. Bakacağım ve bakalım. Ön taraf sağlam. Ha, tampon oynuyor sadece bakın. Ama onun dışında ön hasar bile almadı. Vay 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 vay. Arabayı gördünüz mü? Bakın hiçbir eziklik falan yok ön tarafta. Sadece tamponu oynuyor. Şu an çok şaşırdım. Vallahi şu an çok şaşırdım. Normalde o kadar çarpmaya ön camın patlaması lazımdı. Kaputta bayağı bir hasar olması lazım. Ne bileyim Tesla gibi, Actros gibi. Ama arabanın tampon oynaması dışında hiçbir hasar almadı. Sanki Renault Premium diğerlerine göre biraz daha sağlam arkadaşlar. Ne dersiniz? Bana öyle geldi en azından. Bakacağız. DAF'ı izleyeceğiz şimdi. DAF da çok güzel tırlarımızdan. Kaptanın performansını merakla bekliyorum. Bakalım nasıl olacak? İçine bir bakalım. Yine yatağımız çok güzel gözüküyor. Valla tırın içinde yatmak nasıl olur acaba? Daha önce hiç yatan var mı tırın içinde uyuyan arkadaşlar? Ha, belki babanızın falan vardır. Hadi yorumları bekliyorum. Tırın orada uyumak nasıl? Ve bir de uyurken tırın hareket etmesi. Yani yolculuk halindeyken de uyudunuz mu? Yolu izlemek oradan bayağı bir güzel olur gibi geliyor bana. Hiç deneyimleyemedim, hiç uyumadım yani. <laughs> Tırda da yatmadım, tıra da binmedim. Var mı bakalım hadi. Takipçilerimizden hiç tıra binen, tırın o yatak bölgesine yatıp Yolu izleyen var mı hareket halinde? Bayağı bir merak ettim niyeyse şimdi. Bekliyorum yorumlarınızı. DAF'ı izliyoruz şimdi. DAF geliyor. DAF geliyor ve vurdu, gol oldu. Oy, ön taraf ciddi hasar var. Abi bakın şuradan baktığınızda ön taraf o siyah bölgede bayağı bir hasar var. Bakın şuradan bakınca da bir kırıklık falan gözüküyor sol farın oralarda. Ama bugün gerçekten karar vermek zor olacak. Bak onu söyleyeyim. Gerçekten zor olacak. Volvo, Tesla, Actros, Scania, Renault ve DAF. Hepsi birbirinden güçlü ve birbirinden süper tırlarımız. Ama bir tanesi günün en sağlamı. Ama hangisi? Ben bugün karar veremedim. Şimdi size göstereceğim tek tek. Kaptan bize bir gösterir. Ve siz kararınızı verin. Sizce bugünün en sağlamı ve en başarılı tırı hangisi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bakın şimdi. Toplam 6 tane süper tırımız vardı bugün. Yani hepsi iyi. Hepsinin performansı güzeldi. DAF'ı görüyorsunuz. Şurada bir kırıklıklar zaten belli oluyor gördüğünüz gibi. DAF'ın bundan başka bir sıkıntısı gözükmüyor arkadaşlar. Bakın şöyle kırıklıkları görebiliyorsunuz. Orada bir sıkıntısı var. Onun dışında bir sıkıntı yok. Renault Premium'un sadece tamponu oynuyor. Bak arabanın ön tarafı sapasağlam abi, hiçbir şey olmadı ki arabaya. Bir tampon oynuyor sadece. Onun dışında çok sağlam çıktı. Burada Scania'mız var. Gene tampon oynuyor. Ön tarafında hasarlar var. Eziklik var gördüğünüz üzere. Üçü bu şekilde. Burada Actros var abi. Actros zaten çok hasar aldı ya. Actros'u bence hiç ilk bire sokamam. Tesla'yı hiç ilk üçü alamam bile. Yani gerçekten hasarı büyük. Volvo'nun da farları marları kırıldı. Bunu da ilk üçü alamam. Yani bugün kimi seçeriz bilmiyorum ama bence bugün Renault Premium veya da DAF bugün birinci olabilir. Tabi yorum sizin. Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım favori tırınızı yorum bölümüne yazmışsınızdır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.